Erken evliliklere nasıl karşı çıkıyorlar ama. Bak yine orada da altyazı öyle geçiyor. Aman ha! Erken evlilik yapmayın. Aman ha! Sevişin. Zina edin. Bozulun bozulabildiğiniz kadar. Mustafa Kemalizmi niye yayıyorlar zannediyorsun? Liberalizmi niye? Milletin haberi yokmuş, görüyor musun? Şu Nasuh Mahruki hazır galiba fotoğraflar. Alalım. Nasuh Mahruki'yi söylemiştik ya. Patlatalım, herkes görsün. Hani engellemiş ya, belki bizi engelleyebilir. Ne malum. Nasuh Mahruki. Sağ üst taraftakinin ismi ne? Okuyamıyorum ki ben. Cem Mahruki. Tweetimi alalım. Benim tweetim orada mı? Evet, alalım. Tesviye Mason localarının resmi dergisi. Burada gördüğünüz şahıs Kemalist Nasuh Mahruki'nin babası. Görüyorsunuz. Tabii. Allah iyiliğini versin. Ya çay burnumdan çıktı. Ya babanı reddedeceksin ya atanı. Tabii. Masonlukla alakalı bu mason çocuğu. Nasuh Mahruki. Benim tweetimi alabiliyor muyuz? Ben önümde yok. Şimdi ben soru sordum. Dedim ki Mustafa Kemal'in kapattığı Mason Ülkü Locası'nın 1992-94 arası Üstad-ı Muhteremliğini yürüten şahsın Cem Mahruki yani öz babanız olduğu doğru mu dedim. Bu kadar. Kaynak ve kabul edilmiş Masonlar Büyük Locası Yayın Organı Tesviye Dergisi Haziran 2005 sayı 64 sayfa 44-47. Diğer tweet cevap yok. Cevap gelmeyince Nasuh el Mahruki'ye masonluk babadan oğula geçer. Her oğula geçmez. Buna geçmiş olabilir. Babasının mason olduğunu inkar edemezdi ve etmedi. Oraya dikkat edin. Masonlukta inkar edemezsin masonluğu. Sonra dedi ki Atatürk'ün kapattığı tekkelere, hocalara gidenlere yobaz diyeceksin ama Atatürk'ün kapattığı mason hocalarına gidenlere babam diyeceksin. Yok öyle vatanseverlik. Ey Kemalist. Bundan sonrasını çok sevdim. Allah seni benim vesilemle öyle bir duruma soktu ki şimdi ya atanı ya babanı reddedeceksin dedi. O da cevapta küfür yazdı. Oraya avukatımız bakacak. Küfür diye. Seni engelleyeceğim olacak bitecek. O kadar. Çünkü haysiyet, şeref. Ya şöyle anlatayım ben, girmeyeyim oraya da. Ya babanı soruyorlar. Cevap veremiyorsun, insan engelliyorsun. Düşünsene. Ulan babam benim. Günahıyla sevabıyla babandır da o ya. Ya bir cevap verirsin. Cevap veremiyor. Engelleyeceğim seni diyor. Ben engelleyeceğim. Benim babam mason. Ben oradan yürüdüm diyor. Masonlar beni çocuk gibi, anladın mı? E ne oldu? Ne çocuğu? Mason çocuğu. Şimdi bütün Türkiye mason çocuğu diyecek Nasuh Mahruki'ye. Ne ciddi Atatürkçüler de sevmezler masonları. Benim karşılaştığım Atatürkçüler sevmezler bu arada. Ha. Ciddi Atatürkçü masonu sevmez. Kemalistler sevenler. Çünkü İsrail'in, Siyonizmin Türkiye'deki siyasi kolu Kemalizm ve CHP. Sosyal kolu masonluk ve siyasal Aleviciliktir. Dini kolu başta FETÖ'dür. Diğerlerini söylemiyorum şimdi. Başta FETÖ'dür. Bu da öyle deyince ben de yazdım. Sana babanı soran birine cevap verememek nasıl bir eziklik? Sana Atatürk'ü kapattığı mason hocalarına başkan olan babanla gurur duymaktan utanıp utanmadığını soracak binlerce kardeşim var benim. Bir de ettiğim bu küfür için seni dava edecek bir avukatım. Sen artık bittin dedik. Sonra engellemiş. Ne kaybetti?
Çok şey kaybetti. Ya tamamen geldiğine şey yapmaya gerek yok. Bizle uğraşamazsınız Kemalistler, bunu unutun. Hiçbir anlamda yani bunu unutun. Saflarımıza geçmek isterseniz bunu hak etmeniz lazım. Çünkü saf şahsımıza ait bir saf değil. Müslümanların safı. Allah Kur'an'da diyor ki Allah'ın dinine yardım edin. Neden? Çünkü Allah'ın dini olan İslam Allah'la, kendinle, toplumla, hayvanlarla, bitkilerle, tabiatla, ekosistemle, dikkat et şimdi ağzımı oku. İslam, silm, barış içinde olma konseptidir. Cihat ne peki? Barış için mecbur kalınan savaşa cihat denir. O yüzden bizim için hayat iman ve cihattan ibaret zaten. İmana izin vermeyene karşı cihad ediyoruz. Mustafa Kemal İslam'a dokunmasaydı, İslami bir kimlik olsaydı Mustafa Kemal'in askerleri diye bağırırdık. Şimdi ben Mustafa Kemal'in askeriyim diyeceğim. Mahşerde gideceğim. Mustafa Kemal orada kenarda bekliyor. Benim karşımda Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Allah Teala beni sorguya çekecek. Bana ahlaksız diyen, bana Kur'an'ı uydurdu diyen adamın mı askeriyim diyecek. Ben ne cevap vereceğim peygamberime? Sallallahu aleyhi ve sellem. Kafayı mı yedim ben? Yüreği yeten varsa gitsin orada söylesin Allah-u Teala'nın, alemlerin Rabbinin yüzüne karşı desin ki biz öyle seviyorduk. Neyi seviyorsun? Kolay mı öyle? Kim kimi severse onunladır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kafayı yemiş olmanı, delirmiş olma. Ben mahşerimi satacağım. Niye? Bu dünyada 2-3 tane karı tavlayacağım falan diye, rahat içki içebileceğim diye, artistlik yapacağım diye. Öyle Atatürk imzalı motor. Da dur ya, cümlede acayip. Bu Türkçe çok acayip. Atatürk imzalı motor. Tövbe olsun ya Rabbi. Nerede kaldık? Peygamberim aynı daha Sumaruki için Kumandan RT diye bir hesap var Twitter'da, takip edin. Peygamberime hakaret edeceksin, Cumhurbaşkanı tehdit edeceksin, halka ayaklanmaya çağıracaksın, hükümet ölüleri oy kullandırdığı yalanını ortaya atacaksın, YSK üyelerini yargılamakla tehdit edeceksin, devleti ve kurumların sürekli hedef göstereceksin, sonra o devletin yargısı ümüğünü sıktığında da ciyaklamayacaksın. Nasuh Mahruki Efendi. Lan ne güzel dünya be, bu nasıl bir tezgahtır, bu mızrak hangi çuvala sığar? Bir de baban Atatürk kapattığı masonlarda loca başkanı olacak ha Kemalist. Nasuh Mahruki. Murat Özer içinden geçmişti. Erken evliliklere nasıl karşı çıkıyorlar ama. Bak yine orada da altyazı öyle geçiyor. Aman ha! Erken evlilik yapmayın. Aman ha! Sevişin. Zina edin. Bozulun bozulabildiğiniz kadar. Mustafa Kemalizmi niye yayıyorlar zannediyorsun? Liberalizmi niye? Ya Ali, 3 şeyde acele et. 1. Ezan okuduğunda namazını kılmakta acele et. 2. Vefat eden yakının olduğunda toprağa vermekte acele et. 3. Kızın olduğunda evlendirmekte acele et ya Ali. Dördüncü bir şeyde acele etme ya Ali, helak olursun. Resulullah ev kama kal fi kama kal aleyhissalatü vesselam. Allah Resulü bize yeter. Allah'ın dini bize yeter. Rabbim kurtarsın şunlardan. 100 seneden beri esir aldılar. Müşrik kafalar. Ne oldu? DAEŞ'i bela diyorlar kafamıza. FETÖ'yü bela diyorlar kafamıza.
Hepsi de onlara yarıyor, çalışıyor. Sosyal medyada bak şimdi DAEŞ'i görenler "Iiii" diyor. Öbür tarafta onu bizim bir arkadaş anlatmıştı. Bu çok komik. Geziye gitmiş bakmış. Gezi'deki ortamı görüyor. Mini etekliler, kısa şortlar, her yer böyle. Şimdi neyse oraya bakıyor falan. Torbacı yok mu torbacı? Torbacı uyuşturucu satıyor ya. Bizim bir abiye söylemiş. Ne oldu demiş ya Gezi'de falan. Abi demiş ömrümde sattığımı bir ayda sattım orada. 30 senede sattığını Gezi'de bir ayda satmış. Öyle bir çekiyorlar otu. Şimdi arkadaş da gitmiş Gezi'ye, tamam mı? Onun arkasından da Recep Tayyip Erdoğan gelecek. Havalimanına karşılamaya gidildi oraya. Oraya da gitmiş reisçiydi. Oraya gitmiş diyor ki işte tesettürlü, sakallılar diyor, abiler gelmişler ya abi gibi diyor, böyle falan anlatıyor. <laughs> Çok komiktir o adam. Diyor kütelere baktım hemen nerede diyor, ağaçların arkasında küteler hazır diyor. Yani çıkışta geziciler o, hemen o zaman ya hatırladınız mı o Fas dönüşü. Orada baktım diyor işte dik dur eğilme millet seninle falan diyor. Ben dışarıdan bir gözle baktım diyor. Şimdi Gezi'deki o şimdi su gibi kızlara baktım. Döndüm diyor Tayyip Erdoğan'ı karşılayan sakallı Allahu Ekber diyenlere baktım diyor. Ben diyor ortalama genç bir erkek olsam diyor. Yani bir o kızlara bakarım bir o ortama bakarım diyor. Kendime o Taksim'deki ağaçlar yok mu? Oraya zincirlerim ben kendim. Çünkü dışarıdan baktığında öyle. Yani uyuşturucu var, içki var, kızlar var falan bilerek açık giyinmek üzere de zaten anlaşılmış falan. İşte biralar miralar falan. Anlıyor musunuz toplumun nasıl oraya çağrıldığını? Halbuki orayı dağıtmak 15 dakika. Niye? Zayıf. Zayıflar. İman yok. Show business. Öbür tarafta bir devleti bir ayağa kaldırmaya çalışıyorsun. E ne oldu? 100 milyar dolar zarar. Anlattığım şey oradaki komik olan şey. Yani ortalama bir genç olsam diyor sokaktan öyle manita peşinde falan. Taksim'de o Gezi'deki ağaçlar diyor. Ağaçlara zincirlerim kendimi diyor. Ne öbür tarafa gideceğim diyor. Orada diyor. Sakallı abiler diyor. Şimdi o yüzden mesela yılbaşı kutlanmasın. Yılbaşı kutlanmasın evet. Ne kutlansın? Müslümanların şöyle bir problemi var. Topluma seslenme noktasında multicultural life, çok kültürlü hayat konusunda Müslümanların sıkıntısı var Türkiye'de. Neden? Şimdi mesela Suriye'de bir bakan kalkmış Noel ağacının önünde yılbaşı kutluyor Suriye'de. Şimdi Suriye senelerce Osmanlı idaresinde kaldığından dolayı Osmanlı kültürü var, İslam kültürü var Suriye'de, Türkiye'de yok. Bizim millet altına yazmış, Suriye'yi tekrar fethetmemiz lazım. Hristiyanların yılbaşı batıldır. Neden bunu kutluyor bir bakan olarak? Bizimkiler doluşmuş arkasına. Sen ben ya. Gittim altına yazdım diyorum arkadaşlar. Devlet yönetimini bilmiyorsunuz. İslami devlet yönetimini hiç bilmiyorsunuz. İslam toplumunu hiç bilmiyorsunuz. İslam toplumunda Suriye'de gittim. Senelerden beri Ermeniler vardır, Hristiyanlar vardır. Müslümanlar onlara saygı duyarlar. Paskalya'sını tebrik eder, Noel'ini tebrik eder, yortusunu tebrik ederler. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar İran İslam Cumhuriyeti'nde Türkiye'dekinden daha fazla Yahudi var. Şu Kemalizmin, faşizmini bırakın.
Farkında olmadan etkilendik. Bunu bırakın. Her tür ötekileştirmeyi bırakın. Aynı toplum içerisinde bak Recep Tayyip Erdoğan burada Cumhurbaşkanımız inanılmaz örnek alınacak bir adamdır burada. Hristiyanlar da olur, Yahudiler de olur. Bunlara kin bilemeyi falan vesaire bilmem ne yani Museviler anlamında söylüyorum. Türkiye'den İsrail'e gidip orduda savaşanlar direkt olarak vatandaşlıktan çıkarılmalı, mallarına el konulmalıdır. O ayrı konu. Ama normal Musevi, Hristiyan kin tutmayı falan filan bırakın. Türkiye'de bu DAEŞ'çi kafa olarak algılanır dışarıdan bakıldığında. İslam'da da yeri yok, Türklükte de yok, hiçbir yerde bunun yeri yok. Kemalizmden bu anlamda etkilendik biz. Etkilenmeyin, onu demeye çalışıyorum ben.